Şimdi yaz sezonu, sağ olun. Yaz günü yağma günü derler. Nasıl? Çalgıcıların düğünleri çoksa hocaların da düğünü çok. Bizde adettir. Mevlüt okunmadan çocuk kesilmez. İlk önce mevlüt okunur, ondan sonra çocuğun kesilmesi lazım. Neyse akşamdan çaldım falan. Dedi ki düğün sahibi, oğlum dedi ben bir hoca tuttum. Hocanın cihazı yokmuş dedi. Sen yarın gelip cihaz kuruverir misin dedi. Kaç para istersin? Yok abi dedim, bizim dedim, o dedim hayırımız olsun. Ben geleyim kurayım dedim. Tamam o zaman dedi. Neyse ertesi gün oldu. Ertesi gün gittim saat 9'da cihazı düğün evine kurdum. Tabii bu sırada 10'da hoca geldi. Hoca gelecek. Hocayı arıyor. Tabii yaz günü hoca da 3-4 düğün almış demek ki. Yetişememiş. Düğün sahibi hocayı arıyor bir türlü. Hoca cevap vermiyor. Düğün sahibi hocayı arıyor. Artık hocayı bulamadıkça düğün sahibi de boyuna ayarlıyor. Gelmeyecektin de madem böyle yapmayacaktın da niye gelmedi, söz verdin de boyuna kızgınlık üstüne kızgınlık ayarlıyor hocaya. Tabii ben de o baktım adam stresli. Mevlüt okunmadan da çocuk kesilmiyor. Dedim en iyisi yardımcı olun. Bu sırada da saat 11 oldu. Millet de hocayı bekliyor. Adama gittim. Abi dedim hoca gelmeyeceksen dedim ben okuvereyim mevlüt dedim. Git Allah aşkına dedi, karı gibi saç uzatmışım bir de benimle dalga geçme dedi. Zaten moralim bozuk dedi. Adam beni tersledi attı. Ben de iyi bir dedim. Ben de dedim size yardımcı olayım dedim. Siz de dedim çıktınız dedim. Yardımcı olayım siz de çıktınız. Bana ne hoca bulamadıysan dedim. Kenara çekildim. Saat 11.30'a kadar hocayı bekledi. 12 bulamadım adam. Bulamayınca mecbur kaldım benim yanıma gelmeye. Sen dedi biraz önce dedi ben mevlüt okuyorum diyordun dedi. Sen okuyor mu dalga mı geçiyorsun benden dedi. Ben dedim mevlütün dalgası olur muymuş dedim. Okuyorsun dedim. İnanmıyorum ya geç madem oku dedi bana. İyi dedim ben de okuyayım dedim. Zaten cihazlar kuruluydu. Geçtim küçük odaya bir başladım mevlüt okumaya. Mevlüt'ü okuyunca sesi duyan hoca gelmiş diyen oturuyor. Hoca gelmiş diyen oturuyor. Fakat hiç suratıma bakan yok. Herkes hoca niyetine bakıyor falan. Neyse o sırada kameraman demiş ki hep demiş gelenleri çekiyorum. Biraz da hocayı çekeyim de ondan sonra gelenleri çekeyim. Kameracı da akşamdan da beni çekti ya. Adam nereden bilsin benim mevlüt okuyacağımı. Neyse ufak odaya gelmiş tam kameranın ayağını düzeldi. Tam bakar kana. Lan Allah Allah diyor akşamki hocaya ne kadar çok benziyor diyor. Bu diyor şey diyor çalgıcı ne kadar benziyor hocaya falan diyor. Yok yok diyor ya. Çalgıcı olsaydı onun gıçı mıçı oynuyordu diyor. Yok diyor onun diyor hocanın alakası yoktur diyor. Fakat diyor çok benziyor diyor. Kamerayı bırakmış. Acaba çalgıcı mı hoca mı? Çalgıcı mı hoca mı derken o sırada düğün sahibi geliyor. Oğlum diyor hep hocayı çekeceksin. Biraz da diyor gelenleri çeksene diyor ya. Bak gelenler de var diyor. Abi sorması ayıp olmasın diyor ya. Akşam çalgıcı bu hoca diyor, hoca diyor ne kadar benziyor. Bu kardeşi mi diyor. Çalgıcı mı yoksa ben benzettim diyor bunu diyor.
Vallahi ben de ne bok olduğunu anlamadım diyor yani. Boş ya diyor, sen biraz da gelenleri çek, ben de işin içinden çıkamadım diyor. Öylelikle de güzel bir anım oldu. Hoca gelmeyince mevlütü ben okudum. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen de hayatından lezzet alır derler. Şimdi benim gerçekten bu hal hareketlerimi gören insanlar, ben yine diyorum, beni böyle kırık, çatlak, manyak zannediyorlar. Bazen ben videoyu açıyorum, kendime bakıyorum. Lan Erkan diyorum, gerçekten sen bunu değil de sen dıştan birisi olsan diyorum, senin hareketlerin anormal değil diyorum. Gerçekten sen de öyle zannedeceksin diyorum. İnsanlara hak veriyorum. Yalnız herkes beni gelmeden önce beni hani kafayı bulmuş da gelmiş, bu başka şekilde böyle hareket yapamazlar diyorlar. Yapamazlar diyorlar. Ömrüm billah. Ben hiç içki, sigara, hiç kötü alışkanlığım olmadı. Elhamdülillah bu yaşıma kadar hiç kötü alışkanlık olmadı. Bu kadar enerjimi de kötü alışkanlık olmamasına borçluyum. Yalnız milletin beni böyle görmesi normaldir. Eşim bile beni ilk gördüğünde kırık çatlak zannetmiş yani. Evlenmeme sebep de oldu. Keşke çok oynamasaydım da evlenmeseydim yani.